Her gün bir şehirde bugün Shirakawa-go'dayız. Burası Japonya'nın Gifu Prefektörlüğü'nde bulunan tarihi bir köy. Shirakawa-go'da kişi başına düşen ortalama saatlik kazanç yaklaşık yirmi Amerikan doları. Köyün nüfusu yaklaşık dört bin. Türkiye'den gitmek için vize gerekmiyor, ancak Japonya'ya seyahat etmek için genellikle bir turist vizesi alınması gerekiyor. Suç oranı çok düşük. Ortalama bir artı bir evin satın alma fiyatı yaklaşık yüz elli bin Amerikan doları. İstanbul'dan uçak bileti fiyatı yaklaşık on iki bin Türk lirası. Türkiye'ye uzaklığı yaklaşık altı bin beş yüz kilometre. En ünlü gezilecek yeri geleneksel Gassho-zukuri evleri ve Shirakawa-go Açık Hava Müzesi. Bence doğa severler ve Japonya'nın geleneksel kültürünü keşfetmek isteyenler için harika bir yer. Puan kırdığım noktalar: kışın oldukça soğuk ve ulaşımın zor olması. Bu şehre on üzerinden sekiz veriyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.